Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz yepyeni videomla yine sizlerleyiz sizlere Özge ağızın birbirinden güzel yeni fotoğrafını sizlerle paylaşım ediyorum arkadaşlar Özge hız yepyeni projelerde yer alıyor ve Özge ağız sevenler ekran başında ve Özge hızın yeni projesini bekliyor ve sizler için Özge hızın özel hayatından da ve kendi iş hayatından da oldukça güzel yeni fotoğrafları ve fanlarıyla olan fotoğrafları sizlerle paylaşım edeceğim arkadaşlar takipte kalmayı unutmayın ve Özge Yaz kendi özel Instagram hesabında da aktif ve kendi ailesiyle kendi sevgilisiyle özel fotoğraflarını ve... E, işinde de çok başarılı... ve Özge Yıldız genç yaşta... E, bu güzel e, başarını... elde ede, e, edebilmiş de... çok güzel bir oyuncu... ve herkes tarafından çok seviliyor... çok e, büyük hayrancı kitlesi var... hayranları çok seviyor... ben de hayranlar için... E, yepyeni fotoğraflarını... sizler için paylaşım edeceğim... yeni videolar üreteceğim arkadaşlar... E, yepyeni videolardan ve... Özge Yıldız'ın nerede olduğundan... Yeni projelerinden haberdar olmak için sadece benim kanalımı izlemeniz yeterli. İyi seyirler arkadaşlar. Hoşçakalın.